İddia Rakip Bul Ligi'nin ulaşım sponsoru Sun Express ile goller ödülleniyor. Her ay Rakip Bul Facebook sayfasında seçilen en iyi golün sahibine gidiş dönüş Sun Express bileti hediye.
İddia Rakip Bul Ligi sponsorları İddia, Nesine.com, Nivea Men, Sun Express ve Radyo Spor sunar.
Ve güzel geçen karşılaşmanın sonundayız. Amfibi Harekat Takımı maçtan 10-1 gibi farklı bir skorla galip ayrıldı. Centilmenlik ön plandaydı. Kaptan Murat'la birlikteyiz. Murat, öncelikle 5 gol attın, tebrikler. Neler düşünüyorsun maçla ilgili?
Teşekkürler. Önce rakibimize teşekkür ederim. Çok güzeldi. Fark olmasına rağmen hiç oyunu bozmadılar. Gayet centilmence güzel bir maç geçti. Bize gelince her seneki gibi hedefimiz kupa. Bir sene çeyrek finalde, geçen sene finalde kaybettik. Bu sene kesinlikle almayı düşünüyoruz. Yaptığımız yeni transferlerle beraber. Maçta biz harikaydık. Her gün daha iyi oluyoruz. Harekat bugünden sonra başlıyor. Operasyon kupa bizim olacak. Yeni transferlerimiz Aytaç ve Sinan da hayırlı olsun. Çok faydaları oldu.
Evet, tebrik ediyoruz Murat. Evet Sinan, ilk maçına çıktın.
İyi top oynadık.
Gollerini kaydettin. Neler söylemek istiyorsun?
Daha önce de bu takımdaydım ben. Geçen sene de. Çeyrek finalde gidemedim maça. Elendik. Bu sene inşallah hep beraberiz. Kupayı alacağız inşallah Allah'ın izniyle.
Evet, tebrik ediyoruz. Evet Aytaç, sen de Amfibi Hareket Takım formasını giydin. Güzel de bir gole imza attın. Neler söylemek istersin maçla ilgili?
Öncelikle rakibimize çok teşekkür ederiz. Çok centilmenlerdi. Amfibili olduk artık. Biz de bir amfibiyiz. Çok güzel bir hava var. Takımda arkadaşlık çok iyi. Zamanla daha, daha çok alışacağız birbirimize. Daha iyi bir futbol sergileyeceğimize inanıyorum. Bugünkü galibiyet için de arkadaşlarımın hepsinin ayağına sağlık.
Asıl senin ayağına sağlık ya, süperdi. Yeni transferimiz hayırlı olsun.
Rakip ailesine teşekkürler.
Amfibi hareket engellenemez.
Evet Cesur, sana da bir soru soralım son olarak. İddianın yeni bir oyunu başladı. 1.5 üstü 1.5 altı. Bu oyunla ilgili neler söylemek istersin? Sen de iddia oynayan kişilerden birisin genellikle.
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. Her hafta oynuyorum iddia. Tutturmaya çalışıyoruz. Hep bir golden gidiyorum. Bu 1.5 üstü, 2.5 üstü çok iyi oldu. Özellikle 1.5 üstü çok iyi oldu. Hep üst veriyoruz, altta kalıyor. Bir golle kaçırıyoruz ama 1.5 üstüne artık böyle oranlama hesabımız falan filan daha şey olmaya başladı yani. Tutturma ihtimalimiz arttı. Oynuyoruz iddia, bakalım kazanmaya devam ya. İddia kazandırır.
Evet, teşekkürler Cesur.
Eyvallah.
Bundan sonraki maçta başarılar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Eyvallah, sağ olasın.